Evet sevgili arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Zira şu an akşam saati. E, Trendyol'dan ısmarladığım D J Mini Pro dört drone'umuz elimize geçti. Yanında yedek bir tane batarya ısmarlamıştım. E, D J Mini üç Pro e, batarya ama D J dörde de uygun. E, en azından onun için almıştım. Uzun ömürlü batarya. üç bin sekiz yüz elli mAh. Evet, şu anda içinden çıkardık beraberce. Siz de görün istiyorum. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi e, bunu paketin dışında ayrıca ısmarladım. İnşallah e, olup olmayacağı konusunda ben de biraz tereddütlüyüm ama e, sanki internetten, YouTube'dan gördüğüm kadarıyla olacakmış gibi bir izlenim edindim ve e, Karar Pazar'a Mini üç Pro'nun bataryasını ısmarladım. Şimdi paket içeriğini açalım önce. Ondan sonra olup olmadığını beraber deneyelim. Beraberce açalım gene. Evet, Trendyol'dan ısmarladığımız mini drone'umuz içinden ne çıkacak? Şu an ben de bilmiyorum. Ama beraberce açıyoruz. Ee, dışındaki etiketi ne olur ne olmaz geri gönderme açısından yırtmayalım diye. Evet, şuradan açması biraz zor ama heyecanlı. Bakalım. Evet, içinden gördüğünüz gibi bir paket çıktı. Paket elime Aras Kargo'yla ulaştı. Trendyol'da paketlenmiş. Şimdi dilerseniz içini açalım. Şöyle bir kapak. Evet, şöyle bismillah. Açtık. İçinden evet orijinal bir kutu halinde D J Mini dört Pro'muz gördüğünüz gibi çıktı.
Bakalım bundan sonra neler göreceğiz. Bu videoyu ilk defa drone almış biri olarak çekiyorum. Heyecanlıyım. İlk defa almış olanlar için de e, bir tecrübe olacak. Evet, burada e, resmini gördük. Kumandası, e, drone'un kendisi içerisinde e, paket orijinal, orijinal olduğunu görüyoruz. E, Mini Pro e, logosu D J I olarak burada. D J I olarak burada. Biz Türkçe olarak D J I diyoruz ama D J I esas ismi. E, ufak bir bıçak yardımıyla, ufak bir kesici yardımıyla açalım. Dışında bir poşet var. Plastik poşet. Plastik poşetin bir kenarından alıyoruz. Ve poşeti çıkarıyoruz. Evet. Bunu şöyle bırakalım. Paketimiz gene e, logosuyla etiket yapıştırılmış vaziyette. Şöyle şimdilik bırakalım. Olur da geri göndermek icap ederse orijinal vaziyette göndeririz. Şöyle yapışmadı ama önemli değil. Evet. Paketimiz bu. Şimdi açılışa geçelim. Bismillah diyerek açıyoruz. Açamadık. Yırtmak istemiyorum çünkü geri gönderme gibi bir durum olursa, fabrika hatası gibi bir durum olursa elimizde kalmasın. Evet. Açtım şu an. Şöyle kapaklarını açtık. Evet, bu arada NEY-SEDA kanalından İsmail Kembil ben. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayınız. Zira sizin desteklerinizle ayaktayız. Bununla beraber doğa manzaraları ve ney üfleme eşliğinde çekimler yapacağım. Evet, drone'umuzun içinden bir kutu daha çıktı. Muhtemelen bu e, kumanda olsa gerek. Evet, altında drone'umuzu görüyoruz şu anda. Drone'umuz gayet güzel paketlenmiş. Dışı da ambalajı da gayet güzel. Şöyle bakalım nereden açabiliyoruz.
Arkadaşlar içerisinden batarya çıktı mı bilmiyorum ama yeni, yedek batarya ben ısmarlamıştım. Bakalım drone'umuzun içerisine mi takılı bataryası. Şöyle güzel korumalı, pervane korumalı, e, Mini D J dört D J I dört Pro. Evet, arkada girişleri e, görüyoruz. S D kart girişi, enerji girişi. Bakalım şuradan sanırım, evet, açıyoruz. Evet, şöylece e, koruma kılıfını çıkarıyoruz. Drone'umuzun önünde koruyucu bir plastik. Bunu da çıkarıyoruz. Kamera meydana çıktı. Altında e, korumak için bir tane sünger var. Bu süngeri de çıkarıyoruz. E, daha sonra drone'umuzun kanatlarını kibarca şöyle önce sağ sonra sol açtık. Üçüncü ve dördüncü kanatlarında nazikçe açacağız. Fakat açma usulü bakalım. Sanırım önce alttakiler açılacak. Evet. Aynen dediğimiz gibi. Evet. Aşağıya doğru. Bunu da aşağıya doğru açıyoruz. Ve drone'umuz şöyle hazır vaziyette açtık. Drone'umuzu şöyle koyalım. Bir kenara koyduk. Kamerası da size dönsün. Şöyle. Ve drone'umuzun içine çıkacak olan kumanda aletimize bakıyoruz. Kumanda aletimizde gene muazzam L C D ekranlı. Bunu da açalım beraberce dilerseniz. Arkadaşlar zarar vermeyeyim diye biraz korkarak açıyorum. Tabii bu işin acemisi olduğumuzdan muhtemelen ileriki günlerde bu hareketleri daha seri yapacağım. Evet, e, içinden bir tane ekranlı kumanda çıkıyor. E, bunlar antenleri. Yaklaşık on sekiz yirmi kilometre kadar e, uzun ömürlü bataryayla uçurabiliyoruz. Arkadaşlar arkasında joystickleri e, var. Öne takmak için şöyle yapmışlar. Biz şöyle bir denemeye yap- çalışalım. Şu an evet takamadım. Muhtemelen bir kolayı vardır. Ha, pardon. Şöyleymiş arkadaşlar. İnce kısmı aşağıya gelecek şekilde takıyoruz. Diğerinde gene arkadan çıkarıp ön tarafa ince kısmı aşağıya gelecek şekilde taktık. Evet, drone'umuzun kontrol mekanizmaları bunlar. Ee, uçuş için şu an gece e, ve ben bu videoda bu denemeyi yapamayacağım. Ama gördüğünüz gibi drone'umuz gayet sağlıklı bir şekilde elimize gelmiş. Ee, önce bir açılışını bakalım. En azından çalıştırmasak bile. Ee, pilini kontrol edelim var mı bataryası diye. Evet, içerisinden batarya çıktı. Yedek ısmarladığım bataryayla birlikte e, ikinci batarya iki yüz kırk dokuz gram olduğunu görüyoruz böylece. Evet. Ee, bakalım belki içindeki e, şarj tamamen bitmiş olabilir. Biz gene de deneyelim. Açma usulü bir defa basıyoruz. İkinciyi basıyoruz. Maalesef açamadık çünkü e, drone'umuzun bataryasının önce şarj edilmesi lazım. Bundan dolayı size gösteremiyorum. E, kumandayı bir bakalım. Kumanda bataryası dolu mu? Evet. Şu anda açtık kumandayı. İki tane e, ışık yanıyor. Muhtemelen bu da boş. Onun için e, hemen sönüyor. Bunu da iyice bir şarj ettikten sonra aldığımız drone'umuzu iyi günlerde kullanmak üzere Güzel videolar çekmek üzere. Sizleri bir sonraki videoda bekliyorum. Arkadaşlar, NEY-SEDA İsmail Kembil kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.